Nasıl anlayacağımızı tam 20 gün sonra buralarda birlikte kutlayarak bütün Türkiye'ye göstereceğiz. Ve ben de siz değerli hemşehrilerime, sevgili Çiğlili dostlara, bizi balkonlarından izleyen Çiğlililere buradan haykırıyor ve namus sözü veriyorum ki Atatürk'ü anmak, anlamak ve yaşamak için 365 gün, günde 24 saat çalışacağım. Söz veriyorum size. Söz veriyorum. Ve dayanın, az kaldı. Bu güzel esinti 20 gün sonra 7 Haziran akşamında daha da büyük bir coşkuyla artacak ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarı Kemal Kılıçdaroğlu'nun başbakanlığında Mustafa Kemal Atatürk ve Atatürkçü düşünce iktidara gelecek.